Davadan vazgeçerim canım. Para filan vermiyorsun.
Öyle söylesene. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bunu bağırmadan da söyleyebilirdin.
Vallahi beni büyük bir dertten kurtardın.
Çok güzel hareketler bunlarla tanınan Zeynep Koçak, Etiler'de bir A V M'de kameralara takıldı. Ünlü oyuncu yeni projesinden bahsetti.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizi buralarda pek görmeye alışkın değiliz.
Evet, annemle buluşmaya geldim. Yoksa <laughs> yine gelmezdim de. Öyle. Ee, geldik bakalım. Biraz oturacağız. Muhabbet, sohbet.
Uzun zamandır da görmüyoruz sizi, neler yapıyorsunuz?
Valla neler yapıyorum? Şimdi bir tane yazdığım iş e, çekilmeye başlanacak. E, bir tane dijital platformda. Öyle.
Kendiniz mi yazmıştınız?
E, evet, aynen kendi yazdım.
Hem senaristini yapın hem oyunculuğunu yapın.
Yok, oyunculuk yapmayacağım.
Artık senarist kısmına mı geçtiniz?
E, ya daha evet daha fazla oraya yoğunlaşıyorum şu anda. E, öyle işte yazıyorum, çiziyorum öyle.
Zeynep Koçak, TikTok videolarıyla dalga geçtiği YouTube programıyla adından söz ettirmişti.
Siz ilişkide kavga edip sonra barışmayı beklemiyorsunuz. Bir ara verilmesi ne demek? Ara belli değil. Ne kadar iki yıl olur, üç yıl olur, dört yıl olur. Sen belli ki bu sana kolpa yapıyor kardeşim, tamam mı? Ayrılmaya gücü yetmiyor, cesareti yok. Ara verilmiyor.
Ben niye ara istemiş oluyorum abi?
<laughs> Ya sen niye oraya giriyorsun?
Niye bana geliyor konu? Belki arayı o istedi.
Sizi sosyal medyada görüyorum böyle eski sevgilisinden ayrılanlar gibi videolar çekiyorsunuz ya.
<laughs> TikTok videoları biraz dalga geçiyoruz o normal çekilen videolarla.
TikTok videoları da galiba.
Keyifli oluyordu. Bir ara bir YouTube kanalı açtım. O dönem konuklarla çekiyorduk. Şimdi yine onu da yarıda bıraktım öyle. Ee, bakalım belki tekrar başlarım.
Yeni saç imajıyla dikkat çeken Koçak, tiyatroya başlamak için pandeminin bitmesini beklediğini ifade etti.
Evet, benim her yaz böyle kıvırcık yapıyorum <laughs> saçlarımı. Kolay oluyor, rahat oluyor, kullanıyorum diye.
Her yaz mı yapıyorsunuz?
Evet, her yaz yapıyorum.
Sıcak olmuyor mu yazın ya saçlarla uğraşması?
Ya çok şey toplamaya falan gerek kalmıyor. Hemen kuruyor falan öyle. Onun dışında bir şey yok.
Dijital platformda bir şeyler yapacağım dediniz. Tiyatro gibi bir şey düşünüyor musunuz? Tekrardan Çok Güzel Hareketleri takip ediyor musunuz veya?
Ee, çok güzel hareketleri takip ediyorum. Tiyatroda düşünüyorum ama pandeminin bitmesi lazım. O yüzden onu bekliyoruz hepimiz.
Zeynep Koçak, yangın bölgesi için elinden gelen yardımı yapmaya çalıştığını söyledi.
Bitik durumdayız ya. Yani perişan durumdayız yani. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Yani ben de sürekli arkadaşlarıma, oradaki arkadaşlarıma hani ne olur bir ihtiyaç olursa atlar gelirim diyorlar ama insana ihtiyaç yok orada. Hatta insan kalabalığı var ama işte elimizden geldiğince maddi yardım, yani manevi yardım, yani ne yapabiliyorsak yapmaya çalışıyoruz. Dijital platformlarda paylaşım yaparak vesaire. Yani ne yapalım bilmiyorum ki, hiç söyleyecek sözüm yok yani.
Çok teşekkür ederim.
Perişan.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Do you just feel like there is no air left to breathe? Do you just wanna?